Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sihirbazlık hileleri yapacağız arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir adet paramız var. 50 kuruş, 1 lira olma. İstediğiniz para ama küçük olmasın. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Bunun içine sokuyorum arkadaşlar.
İçeriye girmemi
Kaybol, kaybol, kaybol. Kayboldu. Arkadaşlar getiriyorum.
girdim.
Getiriyorum.
Yani içeride girdik ama nereye girdiğimi anlamıyorum.
Getirdim arkadaşlar. Nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle şöyle sokmuş gibi yapıyorum. Şu yanda yukarı çıkartıyorum. Yok oluyor. Sonra getirmiş gibi şu yandan getirmiş gibi yapıyorum. Geliyor. Arkadaşlar o zaman öbür şeyimize. Arkadaşlar.
Neyse neye yapacağım.
Dur.
Ben o gün ilk gün geldiğim gün nasıl içeri girdiğimi hatırlamıyorum. Düşün bak deminden beri düşünüyorum.
Dur.
Hatırlamıyorum. Hangi kapıdan içeri girdiğimi hatırlamıyorum. İçeri falan baktım ama hatırlamıyorum. Ya ben böyle bir insan değilim.
Olmuyor.
Poliklinik tarafından girdik. Ama nereden girdiğimi hatırlamıyorum. Güvenliğin yanından mı geçtim? Ay nasıl gönderdi beni güvenlik?
Arkadaşlar şimdi ikinci deneyimiz çivi kaybetme ya da kürdan kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yok oldu.
Gökhan ikinci kata çıktı. İkinci kattan müdürle arkadaş şey arşiv oralara kadar aynen.
Yok oldu. Aldım. Yok oldu.
Oradan geçiş var.
Arkadaşlar bu çok olmadı ya.
Oradan Wi-Fi'ye
Bak göründü. Ama arkadaşlar siz gene de yapın arkadaşlarınıza. Çok şöyle biraz elinizi kaydırın. Geldi. Ben sınıfta yapmıştım, olmuştu. Bu bant çok tutmuyor arkadaşlar. Şimdi bir tane büyük boyda bir tane kaşık alıyoruz arkadaşlar. Kaşık kaldıracağız arkadaşlar.
Sakın bir daha bu kıyafetle gelme.
Abrakadabra. Arkadaşlar şu yandan da yapayım.
Laylalardan yukarı çıktık. Ama girişi hatırlamıyorum ben.
Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle elim var ya, elim şöyle düz ya, böyle biraz elimi aşağıya doğru yapıyorum. Bak aşağıya doğru yapıyorum, böyle kalkıyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir tane kağıt var arkadaşlar, onu kaldıracağım. Uf.
Bir daha yapayım arkadaşlar.
Annem
Arkadaşlar bu numara çok güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle kalem bir adet, bir de kağıt. Şunu böyle kaplıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle tutuyoruz. Tutuyoruz. Tamam mı? Şöyle görmesinler diye. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.